Ankara'nın Etimesgut ilçesinde 4 katlı binanın çatı katında çıkan yangın ekiplerin müdahalesiyle söndürüldü. Bir kişi dumandan etkilendi. Etimesgut ilçesi 14 cadde üzerinde bulunan bir binanın çatı katında yangın çıktı. Alevleri gören vatandaşlar durumu itfaiye haber verirken bir yandan da binada bulunan kişileri tahliye etmeye çalıştı. Olay yerine giden itfaiye ekipleri alevlere müdahale etti. Uzun süren çalışmalar sonucunda yangın söndürülürken bir kişinin dumandan etkilendiği öğrenildi. Kocaeli'nin İzmit ilçesinde bitişik halde bulunan 4 evin çatısı yandı. Bir evdeki yavru kediler son anda kurtarıldı. Malta Mahallesi Nazım Hikmet Caddesi'nde bulunan tek katlı bir evin çatı kısmında yangın çıktı. Kısa sürede büyüyen yangın bitişik halde bulunan 3 eve daha sıçradı. Yangını gören vatandaşlar durumu hemen itfaiye bildirdi. Olay yerine giden ekiplerce alevler kısa sürede söndürüldü. Yangına müdahale etmek isteyen bir vatandaş hafif şekilde yaralandı. Yanan evlerden birisinde bulunan 3 yavru kedi ise vatandaşlar tarafından dışarı çıkarıldı. Yangında 4 evin çatı kısmı hasar gördü.
Var şu anda da. Vedat abi var yukarıda.
Kütahya'nın Simav ilçesine bağlı Kuşu beldesindeki yangında bir ev kül oldu. Kuşu beldesi Büyükoluk Damları mevkinde Mustafa Tekinbaş'ın evinde elektrik kontağından çıktığı tahmin edilen yangına müdahale edildi. Rüzgarın da etkisiyle büyüyen yangın itfaiye ekiplerinin birlikte çalışmalarıyla kontrol altına alındı. Tekinbaş'ın eşi ve engelli çocuğuyla yaşadığı ahşap ev tamamen yanarken can kaybının olmaması teselli oldu. Yangının çıkış sebebiyle ilgili soruşturma başlatıldı.